Engelli kardeşlerimizin günü kutlu olsun. Sevgi engel tanımaz, bunu söylemek istiyorum. Ve e, buradan engelli ailelerine seslenmek istiyorum. Sporla beraber onları severek hem spor yaptırarak çok daha sağlıklı hale getirebiliriz. Bu açıdan da e, hepimize düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmek istiyoruz. Biz de bu biz de bu hafta çok güzel geçirdik. Bizi ziyarete geldiler. Galibiyeti de onlara da armağan ediyorum. Çok kardeşimiz geldi. Çok mutluydular. Onları mutlu etmek bizim görevimiz. Maça gelince şimdi tabii ki maç analizini söyleyebiliriz ama şuradan taraftarımıza seslenmek istiyorum. Hep vurgu yaptığım birlikte başaracağız diye, o eski günlerine, Samsunspor'un o şaşalı günlerini birlikte yakalayacağız diye, Cumhuriyetimizin çok değerli kentlerinden ve en önemli markalarından biri olan Samsunspor'un sezon sonunda on bir yıl aradan sonra Süper Lig'de olmasını hedefliyoruz. Zaten e, göreceksiniz bu hedefe ulaşacağız. Ama taraftarımızın da bugün mesela tabii ki isterdik daha da e, yoğun bir taraftar desteğini almak ama e, bundan sonraki maçlarda onları buradan e, davet etmek istiyorum. Maçın e, baktığınızda maçın genelinde oyun üstünlüğü, üretken, e, coşku ve tempo yüksek, e, hücum organizasyonlarında e, çok başarılı bir e, oyun vardı bugün. E, her oyuncum e, elinden gelenin fazlasını yapmaya çalıştı. Belki skor beş sıfır görünüyor ama daha da artabilirdi. Savunma anlamında hem ön alan baskısıyla hem yerleşik savunmada e, rakibe pozisyon vermedik. E, yanlış hatırlamıyorum. Yani belki kaçmış olabilir ama e, sonuçta Denizlispor'da tabii ki zor durumda. Onlara da buradan sonra başarılar dilerim. Ama bizim önümüz açık. E, her geçen gün oyunumuzu geliştiriyoruz. İlk gün söylemiştim. E, oyuncuyu, oyunu geliştirmek en büyük e, görevim diye. Bugün de çok güzel bir iş çıkardık. E, oyuncularımı tebrik ederim. E, yoğun e, harcadığımız mesaiyi, teknik direktörler en mutlu olduğu an sahada çalıştıklarını, antrenmanda çalıştıklarını sahada uygulanmasıdır. Bugün maçın başından sonuna kadar maçı bırakmadık e, ve e, rakibimizi kalemiz, kalemizden uzak tutmaya çalıştık. E, tabii bu maç keyifli geçti. Skoru da aldık. Bugün mutlu yatacağız. Yarından itibaren hemen e, Cuma günü oynayacağımız Malatyaspor maçına konsantre olacağız. Buradan da tekrar taraftarlarımıza sesleniyorum. E, gelip buradaki atmosferi çoğaltsınlar. Gerçekten hedefe giderken onların desteğine çok ihtiyacımız var. Oyuncularımıza da verecekleri destekle belki performansları, belki değil kesinlikle daha da yukarıya çıkacaktır. E, bunu söylemek istiyorum.
Sorusu olan var mı?
Erdem Demir, İhlas Haber Ajansı. Hocam bugün iki kanat ve iki skor katkısı aldınız. Neler söylemek istersiniz?
E, şimdi evet biraz önce söylemiştim. Bütün attığımız goller, goller çalışmanın bir ürünü. Yani aslında kanat beki dediğimiz ama biz onları hücum anlamında da kullanıyoruz. Sistem anlamında evet dizilişler oluyor ama işte Ali'nin, Harris'in hücuma katkısı, diğer oyuncuların organizasyondaki görevleri, savunmayı da birlikte yapıp hücumu da birlikte yapmaları bizi mutlu ediyor. Eğitimimiz devam edecek. Oyuncularımız da hep analizimizi yaparken onlar da mutlu oluyorlar. Yani bir şeyi sahada yaptıktan, skoru da yakaladıktan sonra çok mutlu oluyorlar. Ve ama bu yeterli mi değil. Bunu daha da geliştirmek zorundayız. E, mutluyuz tabii ki gol attıkları için.
Hocam e, bir değişiklik yaptınız bu hafta. Haris'i sol bek oynatarak. Bu alışılmış bir şeydir. Forvet'in sol bek oynaması. Ama tabii ki güzel bir şey. Yani Haris'le ilgili neler söylersiniz? Yani burada artık bir mevkide oynayacak mı?
Şimdi biz e, geldiğimden beri e, tabii ki bazı oyuncularda iniş çıkış sakatlıklar yaşandı. Harris'te e, geldiğim iki hafta önceye kadar e, bir sakatlığı vardı. Yani tam yüzde yüzünü veremiyordu. E, kenar bek oyuncuları bu sistemde aynı zamanda hücum oyuncuları, aynı zamanda savunma oyuncuları. Onlardan verim almak, antrenmanda doğruyu öğretmek, e, hep söylüyorum oyuncuyu geliştirmek. E, aslında e, onların performansı beni mutlu ediyor. Kenar oyuncuların performansı bugün özellikle. E, bu tabii ki bugün skor katkısı yaptılar. Aslında ilk yarıda çok bunu geliştirebilirdik. Gol adedini arttırabilirdik yani aslında. Bu oyunumuzu daha da geliştirip e, rakibe karşı çok daha üstünlük sağlamak istiyoruz. Bunu tabii ki çalışarak gerçekleştireceğiz.
Hocam hakikaten zaten öncelikle tebrik ederim. Teşekkür ederiz böyle farklı galibiyet için. Hocam ben biraz şöyle bir e, not geçmek istiyorum. Laura ve Tanki ikilisi ileride inanılmaz derecede güzel işler yapmaya başladı. Ali Kaan'ın performansı çok ciddi oranda yükseldi. Yani takıma dokunuşlarınızı görebiliyoruz. Şimdi takım bu kadar güzel oynarken otomatikman şu anda devre arası ve transfer dönemi de yaklaşıyor. E, mutlaka transfer istediğiniz noktalar vardır. E, özellikle bu konuda bir bilgilendirme yaparsanız çok sevinirim.
Şimdi e, her zaman şu vurguyu yapıyorum. Devre arasında gerçekten zordur transfer. Biz hala e, asıl oyuncularımız bugün, bugün Yusuf Abdioğlu yeni katıldı. Mücahit, Fofana, Yusuf Emre geldiğimizden beri en önemli performans veren oyunculardandı. Berk. Yani bu, bu oyuncularımız aslında bizim tam randıman hale geldikten sonra e, bizim için transfer gibi olacaklar. Tabii ki e, sezon devre olduğunda ihtiyacımız olan bölgeye e, bize uyacak, sisteme uyacak, kulüp kültürümüze uyacak ve bize katkı sağlayacak tabii ki tercih edeceğiz. Ama şu an için bu erken. Ee, çalışmalarımız devam ediyor. Şu an geride kalan üç tane ve kupayla dört tane maçımız var. Ee, her oyuncunun e, Bireysel performansını yukarı çekmek zorundayız. Sonuçta devre olduğunda o kararı vereceğiz tabii ki. Ama e, süreçte gelen oyuncuları da bizim için transfer gibi olacak. Bazı kulüplerde birçok transfer devrede kulübe katılıyor. Bir anda oradaki düzen bozuluyor. Buna da karşıyız yani. Bunu da istemiyoruz biz. Bizimle beraber bizim şampiyonluk yolunda katkı sağlayacak, mevkisel, davranışsal, her türlü katkı sağlayacak oyuncu tabii ki aramızda olacak ama şu an için e, böyle bir şey, daha net bir şey yok. Biz kendi oyuncularımızı bekliyoruz.
Başka var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.